Uzuv sıkışmalarında iş sağlığı ve güvenliği. Çalışma sırasında cep telefonu ile konuşmak ve işe uykusuz gelmek dikkat eksikliğine neden olur. Uykusuz ve yorgun çalışmayın. Çalışırken cep telefonu ile konuşmayın. İki el ile yapılan işi, tek el ile yapmaya çalışmayın. Uzuv sıkışmalarının temel nedeni dikkat eksikliğidir. Uykusuzluk, cep telefonu ile konuşmak, dikkat eksikliğini artırır. Önce iş güvenliği.